Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanıma biraz sonra arkadaşım gelecek. Arkadaşımla beraber oynayacağım. Ee, arkadaşımın da kanalı var. Arkadaşımın kanalının adı e, ne söyleyeyim, Resimli Macera. Şey, linkini açıklama kısmına bırakacağım. Çok az abonesi var. iki abonesi var. Ama o kanalı vardı, sildi. Tekrar yeni kanal açtı. O yüzden az abonesi var. Eee Videoya geçmeden önce yorum yapıp like atıp abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Söyledi da. Ee, bu arada Roblox videosu bulamıyorum arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın. Ay hiç kusura bakmayın ne arkadaşlar ya. <laughs> Sanki zorluyormuşum gibi. Kusura bakmayın. Roblox videosunda içerik bulamıyorum Roblox'ta. Ee, sevdiğiniz içerikler varsa Roblox'ta söyleyin lütfen. Ee, hadi videoya geçelim. Arkadaşımla oynuyorum. Ama e, buradan konuşuyoruz. Şu chatten. Ee, öyle. Şunları hemen bir alayım da videoya geçeyim. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda başlıyoruz hemen. Ee, ben Piper aldım. O da Piper, yani bir karakter alacak şimdi. Başlıyoruz. Bu arada bugün bayağı bir video çekmeye çalıştık. Arkadaşımla hiç çekemedik. Bir tane bile. Full Among Us denedik. Among Us olmadı. Ee, böyle sesimiz gelmiyordu. Farklı bir şey denedik, yine olmadı. Hep denedik, olmadı. Ee, böyle şimdi videoya geçeceğiz. Videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, oyuna geçtik şimdi. Evet. Hemen şöyle şuradan bir gideyim. Şuradan hemen şöyle. Kimse yokmuş. Hemen şu kutuyu bir alalım. Aldık. Arkadaşım bu arkadaşlar. Bizim klanımıza gelmeyi unutmayın. Şöyle şu Piper'ı bir aldım mı çok iyi. Öldük arkadaşlar. Next game. Evet arkadaşlar, girdik. Biraz kötü oynuyorum. Kabul ediyorum. Brawl Stars arkadaşlar, içerik bulmam lazım. İçerik bulamazsam, ay Brawl Stars diyorum, Roblox'ta içerik bulmam lazım. Bulamazsam çekemem çünkü. E, oyun bulamıyorum arkadaşlar Roblox'ta. Şaka gibi ya. Hiç oyun bulamıyorum arkadaşlar. Sıfır oyun. Öldük, alır diye düşünüyorum derken o da öldü. Next game. Evet arkadaşlar, başladık. Ben Mortis girdim. O Barley girdi. Savaş topundayız.
Evet, güzel gol. Nice. Nice nice. Çok kolaydı arkadaşlar bu maç ya. Acayip kolaydı. Hemen hazır vereyim ben. Aa, veremiyoruz. Next game. Evet arkadaşlar, bu maça da başladık şimdi. Hmm, sen de var biraz sıkıntı ama alırız. Hop, aldım bu topu. Hop. Şöyle bir saldırayım şuna. Ah be, canı çok az kaldı. Evet, orayı tutuyor şey bizim Barley işte arkadaşım Bera. Sizce Mortis'le nasıl oynuyorum arkadaşlar? Evet, bu maç da sanırım kolay olacak. Şu topu bir uçayım. Şuradan bir atayım. Ah be, canım çok az kalmıştı arkadaşlar ya. Bence kazanırız bu maçı. Biraz çekişmeli bir maç geçiyor. Ama çekişmeli maçları severim. Şöyle şöyle bir uçtuk. Ah be, yine öldük. Alırız ama ya, alırız alırız. Güveniyorum ben arkadaşlarıma. Bir tane arkadaşım var da arkadaşlarım diyorum. Hop. Evet. Ah be, gol atamadı. Tamam, güzel doldurdum ultimi. Helal. Frank güzel. Frank güzel oynuyor arkadaşlar. Hemen uçmam lazım. Gol atabilir. Aa, attı, yaşasın. Kazandık arkadaşlar. Next game. Evet arkadaşlar, maç da başladı. Bizim adam çok kötü oynuyor sanırım. Hemen daldığına göre.
Öldük ya. Çok kötü oldu. Ultiyi basmasaydım keşke. El Primo'yu alırsam. Helal. Bu iyi oynadım. Ya kötü oynuyor dedim de yani hemen daldığı için kötü oynuyor dedim. Hemen şuradan şu topu bir uçabilir miyim? Şuradan şöyle yapacağım. Hop yapacağım. Ah be, atamadım. Ah be, öldüm. Hemen şöyle bir gideyim. Hmm, alırım inşallah. Hop. Alacağım ben bu adamı, alacağım alacağım. Alacağım. Ah be, gol yedik. Şuradan bir top alabildim mi çok iyi. Hmm, nasıl geçeceğiz biz buradan? Hmm, düşüneyim. Şöyle şuraya, ah ya. Hop, vurdum buna. Hadi be, atarsın. Helal. Kazandık arkadaşlar. Bunu da gördünüz. Bu video bir on iki on üç dakika yapacağım. Ya da on dakika yeter be. Çünkü izlemiyor arkadaşlar kimse ya. Dediğim gibi Brawl Stars'ta da içerik bulamıyorum. O yüzden hep ay Brawl Stars diyorum arkadaşlar, hep karıştırdım Roblox'ta. İçerik bulamadığım için hep böyle aynı videoları çekiyorum. Şu topu şuradan bir uçtuk. Attım, yaşasın arkadaşlar. Kazanıyoruz. <laughs> Çok şey bir tek tepki verdim. Ah be, uçamadım. Öldük arkadaşlar ya. Tüh. Gol sanırım. Hayır, geç geç geç. Atama. Ah be, girseydi kaleye tutardı. Kötü oynadı ya. Arkadaşım ama arkadaşım diye ayrımcılık yapmayacağım yani. Onu patlatmayaydı iyiydi. Gol ya. Kaybettik arkadaşlar. Tüh be. Şöyle hemen diğer maça geçelim. Ben hemen arkadaşlar bu sefer hesaplaşmaya gireceğiz. Hesaplaşma iyi gider diye düşündüm. O yüzden hesaplaşma Nita aldım. Direkt şöyle ortaya bir gideceğim. Ortayı sömüreceğim.
Arkadaşlar bu arada bu benim telefonum değil. Şu anda annemin telefonundan şey video çekiyorum. O yüzden mesajlar geliyor. Kusura bakmayın. Öldük be arkadaşlar ya. Kötü öldük. Neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu adamlara saldırmamız lazım. Of, bu, bunu alırsak iyi olur. Arkadaşlar öldük ya. Ama Dark Safe'de Nita kötü gider. Evet. Şu ödülü alınca kapatacağım arkadaşlar. Sınırımız bu ödül. Hadi. Jack aldı, alalım. Ay. Girelim hemen şöyle bir. P U B G videosu da çekeceğim arkadaşlar. P U B G de yakında gelecek, merak etmeyin yani. Hmm, P U B G'de yarın falan atarım. Şöyle bir şuna bir vuralım. Daha şuradaki kutuyu da alacağım. Öleceğim sanırım. Kaçmam lazım. Öldük. Kötü oldu bu. Burada birisi var mı? Yok, gitmişler. Evet, şurada adam.
Ölmemem lazım. Ölürsem biter çünkü. Şöyle şu köşeden. Şöyle gelelim. Noktam. O ikisi bir savaşsın. Seni unuttuğumu sanma diyecekken öldük be. Ölmeyeydik iyiydi. Aa, o vurmasın. Yine öldük arkadaşlar. Ölmezse iyi. Şunların hepsini şuradan bir alayım. Ah be, öldük arkadaşlar. Evet, öldük. Kötü oldu bu. Kötü oldu. Ama yapacak bir şey yok, öldük. Şöyle bir çıkalım. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımı sevdiyseniz abone olmayı, videoyu sevdiyseniz yorum atmayı unutmayın. Ee, arkadaşımın kanalının linki tekrar söylediğim gibi açıklama kısmında var. Ee, eklemek istiyorsanız ekleyin. Siz bilirsiniz. Ben olsam ee, abonelerime eklerdim. Siz bilirsiniz. Sizin kararınız, karışmıyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.